Merhaba arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine paket açılımı yapıyoruz. Konusumuzu açıyoruz. Ay, uzun zamandır açmıyorduk. Ben de özledim vallahi. Ay. Tamam, şimdi oldu. Ha, uzun zamandır yapmadım, ben de özledim. Ve bugün yeni bir koleksiyon yaptım. Koleksiyonumuz burada. Random koleksiyonu. Yani yapmak istedim. Herkes yapıyordu, ben yaptım. Niye olmasın? <laughs> Her neyse, o zaman paketlerimize baş bakalım. Bakalım. <laughs> Konuşamadım. Evet, böyle bir paketimiz var. Bu arada yedi tane paket var burada. yedi, evet yedi tane paket var. altı tane olacaktı. yedincisini de yaptım. <laughs> Böyle bir paket. Dur, hepsini tek tek göstereceğim. Yani arkadaşlar, bu videonun yorumlarına, yorumları her zaman açık yapıyorum zaten. Bu videoya yorum, nasıl diyeyim? Bu videonun yorumlarına e, istediğiniz paketleri yazın ve sadece bu videonun yorumlarına göre yani paket açılımı yapacağım, ona göre yani. Her neyse, iyice bakalım paketlerimize. <laughs> Ay. Böyle bir paket işte. Böyle bir paket. Ay. Böyle bir paket. Bu çizimi kardeşim yaptı. Bu çizimi de kardeşim yaptı. Yani bu paketi. Bunu ben yaptım. Bunu da kardeşim yaptı. Ve son olarak bu, bunu da ben yaptım. Yani böyle paketlerimiz. Şöyle düzeltelim. Neyse, her neyse videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar, bu sefer arkadaşlar kendisinin paketleri açacağım. Evet. Ee, bundan uzun zamandır <laughs> kendi istediklerimi açmıyordum. Bundan um, bunu açmak istiyorum. Ya şu tabloyu açmak istiyorum. Evet. Zaten iPhone yani kılıf süsleme bu koleksiyonumuzu bitiriyoruz. Oy. Sonra bu neydi? Pixel Art koleksiyonu. Bundan yani söyleyeyim de. Bundan yaban mersinli, portakallı, cupcake'li ve normal çizgili kalmış. Çizgiliyi ben şimdi alacağım. Uy. Yaban mersinli, portakallı ve cupcake'li kaldı size. Her neyse. Bu tatlı hayvan koleksiyonu. Bundan şu yarımı bir bitirelim. Ve en güzel paketi sonda açalım. Evet. Daha sonra yeni yaptığım random koleksiyonu. Bugün bakayım.
Bugün en güzel paketleri açalım mı? Ya da yarın açalım. Evet arkadaşlar, yarın en güzel paketleri açıyoruz. Çünkü arada bu da var. Yarın en güzel paketleri açacağız. Yok, yarın açamayız ki. Ha, yarın diyorum. İşte yeni videomuzda siz istediğiniz paketi açacağım. Ama yorumlara yazın. O yüzden bugün en güzel paketleri açalım, evet. Evet arkadaşlar, hızlı bir dönüşüm yaptım. Yani o en güzel paketleri aldım şöyle. Bunda işte arkadaşlar bu kaldı. Zaten bunu açacağız. Bunda çizgili e, yaban mersinle portakal kaldı. Bunda da içecek var. Böyle kaldı. Tablo, içecek ve kedi kaldı. İşte böyle. Buralar çok uzun oldu. Her neyse. Yeni koleksiyonumuz. En güzel paketi bence bunun. Hangisi? Bu bence ya. Bana göre yani. Bana göre bu. O yüzden bunu açacağız. Her neyse. Bunları çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi paketlerimize bir daha bakalım. Evet. Şöyle. Ay. Böyle. O zaman defterimiz gelsin. Wow. Arkadaşlar bu arada ben birazcık kırtasiye alışveriş yaptım. Hepsini yaptıktan sonra size video çekeceğim. Evet. Her neyse. Artık buraları rahatça gösterebiliyorum. Çünkü <laughs> zaten defter turu yaptım. Ay, burada koleksiyonumuz yok değil mi? Yok. Ay, bitiyor bu koleksiyon. Niye bitiyorsun? Ay, bu açmaya yok sandım bir anda. Evet. Bu arada bu istek koleksiyondu. Şöyle çöpümüzü attık. Acaba bugün bize nasıl bir charm çıktı? Şunu da atalım. Bu arada arkadaşlar o paket açımı, yani şunları bir dakika göstereceğim. Şöyle dikkat edin, o açılımlarını siz çok sevmişsiniz. Biz de çok güzel demişsiniz. Yani çok teşekkür ediyorum. O sizin güzelliğiniz. Her neyse. Şöyle bir charm çıktı çiçekli. Çok güzel bence. Arkadaşlar bu videoya yok. Evet. Ya da yok ya. Eğer arkadaşlar sürekli abonemiz düşüyor. <laughs> Evet. elli beş abone olursak, evet az veriyorum. elli beş abone olursak yine arkadaşlarınıza söyleyip arkadaşlarınıza arkadaşlarınıza söyleyip abone olabilirler. Yani nasıl olacak diye sormayın. İşte elli beş abone olursak yine öyle açılımlar gelebilir. Her neyse, çok uzattık. Açalım şunu. Ben bunu açamadım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, açtım.
Evet. Ama bunu biz nereye şey yapacağız? Vallahi telefon... Vallahi her yeri çarpmadı maşallah. Şunu şöyle mi yapıştırsak? Ya da bir dakika. Şöyle mi? Hı. Evet böyle güzel. Olmadı. Ben buna yer bulayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya yapıştırdım ve yakından gösteriyorum. Böyle oldu. Çok charm var. Her neyse, tatlı hayvan profilleri. Evet. Bunun paketi buydu. Ben makas alacağım çünkü bu paketi kesmek istemiyorum. Çok güzel bir paket. O mistik makasımız. Her neyse. Ay sticker'ı keseceğim. Ay sticker'ı kesmemişimdir inşallah. Evet açtık. Ay kesmemişim. Tamam. Acaba ne çıkıyor? Ben de unuttum yani, açmadık açmadık. Acaba bize ne çıktı? Ay. Arkadaşlar burada ufak şeyler yaşanıyor. <laughs> Bu paketimizin içinde acaba ne çıktı? Uy, uy. Aa, şey bir aa. Çok tatlı bir yumuş çıktı. Çok tatlı. O kadar da güzel değil de. <laughs> Her neyse şuraya yapıştıralım bunu da. En son ne kalıyor ben de unuttum. Gerçekten unuttum bu arada. Bunu buraya yapıştıracağım. Böyle oldu. Ve sonraki koleksiyonumuz. Oy. Doriko <laughs> Dörtlü koleksiyonu. Bunda da makas kullanacağım. Oy. Geri geldi mistik makasımız. Ay, evet. Bugün bize bir tane çıktı. Niye bir tane çıktı? Bir tane çıkmış. Her neyse. Makasımı da bırakayım. Evet, bugün ne? Niye kırmızı çıktı ya? Niye sürekli kırmızı çıkıyor ben de anlamıyorum. Hepsi de kırmızı değil. Çok güzel renkler vardı. Ama ardı ardına kırmızı çıkıyor. Her neyse. Şöyle bir kalp çıktı. Bu da kırmızı arkadaşlar. Bunu şuraya mı yapıştıralım? Evet, bunu buraya.
Ben şuraya bantlayayım. Evet, bantımı aldım arkadaşlar. Şöyle yapıştırdım. Ay. Ve bir sonraki sayfamız Pixel Art koleksiyonu. Arkadaşlar yeni fark ettim. Ben Pixel Art koleksiyonunu açmışım. Allah'ım ya. Unutmuşum paketleri cidden. Bunu çıkartması da çok zor. Sayfa yırtılacak. Ben bunu çıkartmam lazım. Bekleyin. O mistik sticker'ımızı çıkarttık. Bunu şuraya yapıştıracağım. O sırada yeni fark etmem. Ya nasıl unutmuşum ya. Pixel koleksiyonumuzdan bu kalpli çıktım. İyi bari. İnşallah bu paketimizden de kırmızı çıkmaz. Ben bunları niye açılma yeri yapmamışım ya? Şimdi yaptım. Hello Kitty gitti. Arkadaşlar yine kırmızı çıktı. Yeter. İkisi de kırmızı bir de ya. Yeter. Bence bu koleksiyon adı dörtlü değil de kırmızı çizimler olmalıydı. Cidden. Şu zaten beyaz, bunda da kırmızı var. Bir tek şu yer için. Siz hepiniz eşref. <laughs> Cidden ya, bu ne ya? Her neyse. Birincisini yapıştıralım. Bunu şöyle yapıştıracağım. İkincisi de oy, şöyle bir yüz. Bunu yapıştırıyoruz. O mistik yüz. Çıkmıyor da. Hı. Bunu da buraya yapıştırıyorum. Her zaman kırmızı. Neyse. Şimdi random koleksiyonu bir, iki, üç. Oo. Random hepsi kapibara var nedense. Alakasız yani. Evet. Her neyse. Oy, paket uçtu. Böyle. Bunda da kapibara var. Daha yeni fark ettim. Her neyse açıyoruz. bir, iki, üç. Aa, güzel açıldı. Oh, oh. Ya bugün her şeyi uçuruyorum maşallah. Bugün arkadaşlar bize dedim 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 dedim. Evet, böyle bir sticker çıktı. Çok tatlı bence. Her neyse bunu açalım.
Ama stickerları güzel açıyorum. Ay, şunu çöpe atayım mı? Bunu şuraya yapıştıracağım. Bu arada arkadaşlar bu karakter değil. Belli olsun diye dışında şöyle çizdim. Neyse. Bunu buraya yapıştıracağım. Arkadaşlar stickerlar bunun hepsi buraya sığmayabilir. Büyük stickerlar çünkü ikinci sayfada yapabilirim. Eğer ikinci sayfada yaparsam da short videomda paylaşırım. Her neyse. Evet arkadaşlar. Videoma abone olup videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve dediğim gibi arkadaşlar böyle paket açılımları gelmesini istiyorsanız da dediğim gibi elli beş abone olun ya. Yani çok mu istiyorum? <laughs> Zaten düşmüşüz elli beşten elli ikiye elli bire. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi elli beş abone olursak yine böyle paket açılımları geliyor. Hoşçakalın. Benimle kalın. Bay bay.